Evet dostlar, herkese merhaba. Evet, yeni bir bahis sitesi değil ama yeni bir deneme bonusu. Olabahis'in iki bin yirmi dört deneme bonusu. O yüzden denemeyenler bu deneme bonusundan kesinlikle faydalansınlar arkadaşlar. Olabahis gibi Seka gruba ait mükemmel bir büyük finansal açıdan güzel, e, slot sağlayıcısı olsun, canlı masa sağlayıcısı olsun, birçok sağlayıcıyla karşınızda hizmet veren bir bahis sitesi olarak bu deneme bonusundan faydalanmayanlar kesinlikle faydalanmalı. Çünkü çekim bahis sitesi bu. O yüzden bu fırsat kaçmaz diyoruz ve Olabahis'in kaç paralık bir deneme bonusu olduğunu en önemli kısmına geliyoruz. Olabahis'te arkadaşlar birçok kayıp hoş geldin ve yatırım bonusunun dışında sizlere yeni üyelere özel iki yüz elli T L'lik bir deneme bonusu var arkadaşlar. Sizler de Olabahis gibi kaliteli ve güvenilir bir bahis sitesinde deneme bonusundan yararlanmak istiyorsanız bu yatırım veya çeviri gerektirmeyen deneme bonusundan sadece Olabahis'e üye olmanız yeterli dostlar. O yüzden bu fırsat kaçmaz diyorum. Olabahis deneme bonusu denenir diyorum. Her gün yeni deneme bonusu isteyenler de kanalıma abone olsun diyorum. Kendinize iyi bakın.